Süper. Çizdik.
Evet.
Şöyle bir bölelim. Yüzde dört. Bu yüzde dört olsun.
Kaç bölme yapacağız?
Bu yüzde sekiz olsun. Bu yüzde on iki olsun. Bu yüzde on altı olsun. Bu yüzde yirmi olsun. Bu da yüzde yirmi dört olsun. Tamam mı? Şimdi ortalama kişi sayısıyla, daha doğrusu net kişi sayısıyla net alacağımız primi anlatacağız. Ee, yalnız bu kişilerin direkt bana kayıtlı olduğunu hesaplayacağız. Tamam mı? Şimdi yüzde dört için iki kişi kaydettiğini düşünelim. Bunların her biri iki yüz puan çıksın. iki kişi. Tamam mı? iki yüz B P diyelim.
Evet.
Tamam. Burada alacağımız para yaklaşık olarak, sen de yüz puan verdiğini düşün. Senin vereceğin para yüz şey sipariş yüz puan. Tamam. Burada alacağım para yaklaşık olarak kırk lira. kırk T L. Tamam mı? İki kişi daha ekleyelim. İki kişi, gene her biri toplamda dört kişi oluyor. Her biri iki yüz puan. Sen de iki yüz puan ver. Ne yapıyoruz toplamda? bin puan. bin puan pardon. Evet. Hmm. Şuraya beş yüzü, şuraya bin puanı yazıyorum.
Evet.
Burada yaklaşık olarak alacağım para bin puan çarpı iki, iki bin B V. iki bin B V'nin yüzde sekizi yaklaşık yüzde yüz altmış lira. B V bu arada şeyin, ürünlerin vergisiz hali. Hemen yüzde on iki için ne kadar gerekiyor bize? iki bin puan. on kişi diyelim toplamda.
Her birinin iki yüz puan verdiğini düşünelim. Burada iki bin puanı işaretliyoruz. iki bin puan çarpı iki, dört bin B V, yüzde on ikisi iki yüz kırk, dört yüz seksen lira. Çok iyi. yüzde on altı için yirmi kişi gene iki yüz puan sipariş verse dört bin puan tutuyor. dört bin çarpı iki sekiz bin. Hesaplar mısın? sekiz bin çarpı yüzde on altı. sekiz bin çarpı on altı diyelim.
bin iki yüz, bin iki yüz elli falan yapıyor.
Daha fazla.
Ha, hemen şey.
Hesaplayalım. dört bin, ha sekiz bin çok özür.
sekiz bin.
Evet, çarpı on altı de. bin iki yüz seksen doğru. bin iki yüz elli diyorum ortalama. yüzde yirmi için burada durum biraz daha farklı. altmış altıyı ikiye böldüğümüzde otuz üç değil mi?
Evet.
otuz üç kişi yine her biri iki yüz puan. Burada altı bin altı yüz diyoruz. altı bin altı yüz çarpı iki on üç bin
on üç bin.
çarpı yüzde yirmi, yüz çarpı yirmi. iki bin altı yüz lira, iki bin beş yüz lira diyorum. Evet.
Yüzde yirmi dört.
yüzde yirmi dört için toplamda elli kişi. elli kişi çok özür. Her biri iki yüz puan.
on bin.
on bin puan, evet. Burada toplam alınacak para on bin çarpı yirmi dört çarpı iki çarpı yirmi dört. Yani yirmi bin B V.
yirmi bin çarpı yirmi dört.
Çarpı yirmi dört.
dört bin sekiz yüz.
dört bin sekiz yüz. Bu dört bin sekiz yüz T L'yi bir yılda on iki şey on iki ayda altı defa tekrarladığımızda beş bin T L nakit ödül alıyoruz. Devamını da daha sonra anlatacağız.